Merhaba, ben geldim. Arkadaşlar bugün kuşumuzu nasıl yıkadığımızı size göstereceğiz.
Ben yokum, merhaba, ben
Ben ara sıra kafamı size göstereceğim ama çoğunlukla kuşumuzu göstereceğiz.
burada şampuan.
Kuş, su, malzemelerimiz hazır.
Bunu yapacağız, kafasındaki ölsün.
Ben de dökelim istersen.
Ben dökeyim ben.
Tamam.
Sen dök, ben burada zor oluyor. Ha, bildiğiniz gibi havalar da çok sıcak oldu. Biz de bunalıyoruz. Aklımıza kuşumuz geldi dedi. Allah bizden sorar. Hiç muhabbetine girmeyelim.
Merhaba, tekrardan ben geldim. Arkadaşlar sırada kafamı göreceksiniz ama çoğunlukla kuşumuzu göreceksiniz.
Görünmüyorsun ki, gözün tek görünüyor. <laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı. Ay çok tatlı aslında.
Evet arkadaşlar, bu videoyu şu anda izliyorsanız yaklaşık bir 2-3 saat sonra canlı yayında olacağız. Hep izleyin.
Bekliyoruz.
Herkesi, hepinizi bekliyoruz. Bu canlı yayınlarımızda, bu geçen canlı yayınlarımızda ismini vermek istemiyorum. Bir tane kişi demiş kuşumuza ilgili video gelsin.
Ama yine siz bilirsiniz demişti. Biz takipçilerimizi kırmadığımıza göre kafamızı yani kıralım, takipçilerimizi kıramayız.
Aynen video çektik.
O yüzden kuşumuza gelin.
Merhaba de. Böyle çok çirkin oluyor ya, zaten çirkin. Bir şimdi üzerime sıçrıyormuş böyle.
Piu. Bir de hanımefendi bir de özel havlusu olmasa şaşardık zaten.
Bir de özel havlusu var.
<laughs> Hep paşalar.
Bir dakika. Herkese merhaba arkadaşlar.
Efsane Tayfa'ya hoş geldiniz.
Ben Mustafa. Bu da Tuğçe.
Ben Tuğçe. Böyle ama Mustafa. Bir o bana yapmıyorum.
Arkadaşlar sabah çekiyoruz videoyu, uykum var. Hadi yatalım.
Dermişim.
Hadi dermişim.
<laughs>
Evet, direkt başını silmeden video konusuna falan geçelim. Bugün kuşumuzu yıkadık. İsmi Paşo. Paşo değil ama benim Paşom değil. İsmi Paşo.
İsmi Paşa sadece.
Yani yanlış anlamayın.
Yani arkadaşlar canlı yayında bir tane arkadaşımız demişti kuşunuza ilgili video gelsin.
Onu yıkadık. Ne?
Yine de siz bilirsiniz.
Ama onun ismini söylemeyeceğiz çünkü canlı yayına bakayım geldi ve çekmeyin.
Biz bu yorumlara da bekliyoruz acaba bakayım.
Aynen, yorumlarda da yapsanız, yorumlara atarsa sabitleriz büyük ihtimalle o kişiyi.
Tabii ki de arkadaş yorumlarımızı kıracağımızı kafamızı kırarız daha iyi.
Müzik evet arkadaşlar, 9 gündür uzun video gelmiyor. Evet, kısa videodur.
Bu girişimizi duymadınız.
Bu girişimizi duymadınız. Çünkü canlı yayınlara başladık. Canlı yayınlarda çıkışlara biraz yorgun oluyorduk.
Orucuz ya, birazcık da enerjimizi düşüyor.
Aynen. O yüzden lazım.
<laughs> Ama oruçtum.
Bugün tek başıma da video çekmek istemiyordu. Ve tek başına sizlere de kalıyoruz. Ben de üzülüyorum. O yüzden ve bugün de düşündük.
Bir düşündük. Bir soğuk gece düşündük. Bir yormaktan da Bir böyle düşündük, bir böyle düşündük ve aynı kararı aldık.
Sabaha kadar düşündük. Biz bir yoruma. Biz sizin için ne yaparsanız yaparız.
Yorumlayı bile alırız. Aynen.
Yorumlar da neymiş deyip uzun videolara geri başlıyoruz.
Yani.
Kısa videolar da gelecek. Uzun videolara gelecek.
Canlı yayınlar da gelecek.
Canlı yayınlar da gelecek. Ama canlı yayınlar pazar günleri hariç her gün gelecek.
Ama pazar günleri hariç.
Büyük bir ihtimal bu bir haftalık tatilde 2'de açarız, 4'te bitiririz. Genelde işte okul olduğu zamanlarda 3'te açıp 5'te bitiririz.
Evet.
Öyle.
Davetlisiniz ha, unutmayın.
Evet ama pişt, sağ söyleyeyim. Canlı yayına bu videoyu izle, canlı yayına gelenler size söyleyeceğim bunu.
Canlı yayına gelenler.
Bu videoyu izlediniz mi diye soracağım. Şifreniz Paşo'yu yıkadık. Altta yazıyor bakın.
Paşoyu yıkadık.
Bakın altta yazıyor. Şurada bir yerde yazıyor. Tuşe kafasında yazıyor hatta. Bakın tuşe kafasında şurada yazıyor. Bir dur. Ve sabit dur. Bak burada tam yazıyor. Paşo'yu yıkadık.
Paşoyu yıkadık şifre.
Şifre.
Eğer izlemişseniz zaten canlı yayında belli olur.
Ona aynen. O zaman kanalımıza abone olmayı, like at.
Abone olmayı. Dur karıştı karıştı. <laughs> Abone olmayı, like atmayı, unutmayın.
Anne abone <laughs> abone olmayı, like atmayı, bildirim yapmayı. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.